Ne kadar paranız olsa zengin hissedersiniz?
31,5 lira olduğu zaman ben zenginim. Bir sigara parası olunca ben zenginim.
Siz?
Yetecek kadar, cebime yetecek kadar olduğu zaman zenginim.
Mesela bir miktar verseniz.
Ya günlük bir insanın bir harcaması vardır. Atıyorum 250 harcar, 500 harcar. O harcama olduktan sonra geri kalan önemli değil. Lazım da değil.
Yani herhangi bir şeyin fiyatına bakmadan aldığım zaman zenginimdir <laughs> diye düşünüyorum öyle.
Bir miktar olarak hiç düşündünüz mü?
Yok, zaten ekonomi çok değişiyor yani şimdi 1 milyon derim az olur yani sonra 10 milyon falan demek zorunda kalırım öyle.
Parayla benim pek bir ilgim yok. <laughs> Sağlık benim için önemli. Çok şükür. Kalp ameliyatı falan oldum ama sağlıklıyım yine de yani şükrediyorum. Ama para tabii ihtiyaç. Olması gereken şey yani. Para olmasa olmazlardan yani. Evet.
Mesela ne kadar paranız olsa zenginim derdiniz?
Zenginim derim yani. Oturacağım bir evim, çocuklarımın sağlığı, çocuklarımın bir oturacakları evleri olsun. Bana zenginlik bu yeterli. Fazla para istemiyorum.
Para olarak hiç düşünmedim ya. Para benim için ön planda değil. Önce dedim ya toplumun huzuru, milletin huzuru, sağlığı. Para deyince geçinebilecek kadar oldu mu yeterli yani. Fazlasını ne yapacağım? Kefenin cebi yok ki. Ne götüreceğim öbür tarafa? Ben öyle düşünüyorum.
Vallahi ben de tabii ki mutluluğun şeyi yok. Bu da parayla oluyor. Yani sınırı yok. Bugün bir evim olsaydı, bir yatım olsaydı, bir katım olsaydı ondan sonra oradakini beğenmem bir başka. Yani onun sonu yok bence. Tabii insan ufak şeylerle de mutlu olabiliyor. Ama para işin içine para girince sınırı yok. Sınır koyamazsınız. Çünkü şimdi her şey zaten bir daire olmuş 1 milyon lira. Yani normal bir araba olmuş 1 milyon lira. Bugün bir Jaguar'ım olsaydı yarın derdim daha pahalı bir arabam olsun. Ondan sonra bir uçağım olsun. Sınır yok yani.
Geçinebilesilik kadar.
Mesela bir miktar düşündünüz mü hiç? Şu kadar param olsaydı da zengin olsaydım.
Ya çok, Tabii 1 trilyon falan olsa yeterdi yani. Çok da aşırı istemiyorum. Çünkü çok para şımartır, boş ver. Az kazan, öz kazan daha iyi olsun.
Valla baya milyonlarım, Escobar gibi milyonlarım falan olsa, onları saklamış olsaydım kendimi zengin hissederdim.
Yani
Sayamayacak kadar, evet. Yani öyle Sayamayacak kadar ki hani devletten gizliyor bunları ve hala kimse bulamıyor.
Bir miktar yok.
Limitsiz kartım olsaydı bence.
Belli bir miktar yok. Sınırsız olsun. Evet. Peki siz?
Bende de aynı galiba.
Sen de mi hiç düşünmedin şu kadar param olsa diye?
Bilmiyorum ki.
Acun'un kızı olsaydım.
5 milyon falan.
Evet.
<laughs> Aynen. Ya da şey Elizabeth'in torunu falan. <laughs> Çocuğu.